Spor 4. bir herkese merhaba arkadaşlar. İşte geçen bölümlerde kalmış ona bakıyoruz. 11 bitirmiş geçen bölüm arkadaşlar. Çok iyi bitirmiş aslında. 18. 14 ile. Takımımız bu: Süleyman, Kabango, Muammer, Suat, Serdan Aleba, Yıldırım, Donkor, Emre Dikmen, Ulgen ve Simon. Rakibimiz Bodrum. Bodrum maç bitince tekrar karşısına çıkacağım. Bir anda skor 3-2 oldu arkadaşlar. Görüyorsunuz. İlk maçı Bodrum'u devirdik. Bodrum'u devirdik. Yaptığımız transfer her işe yarıyor arkadaşlar. Ben şu transfer yapmam hocam. Bak. Göztepe'yi denersek helal olsun. Hadi hadi Sakaryaspor hadi. Hadi Sakarya hadi. Süleyman attı. İşte arkadaşlar 1-1 ne oldu lan 1-1. Muhammed attı, 2-1 öndeyiz Sakaryaspor olarak. Ya yanmayın. O kadar öndesin. Aşırı oynuyorlar. Dedik ve Göztepe'ye 2-2 beraber kaldık. Duran'ı kapatacağım. Kevin De Bruyne mi? Arkadaşlar ikinci maç. Sakarya Adana. Adana ile oynuyoruz. Görüyorsunuz. Hadi. Muhammed Enes attı. Biraz yumuşak oynayacağız arkadaşlar. Bu bölüm biraz kısa olacak. Olabilir arkadaşlar. Onu da söyleyeyim, hani 4 dakika 5 dakika olabilir. Öndeyiz arkadaşlar 2-1. Ve arkadaşlar bu maçı 2-1 kazandık sakatla bakatla. Adana'yı devirdik evimizde ve ligde şu an 8. kadar ilerledik. Bu girsin, koca bal girsin. Ne oluyor lan? 2 yedik. 3 yedik lan. 3 yedik Sakaryaspor olarak arkadaşlar. Sakaryaspor olarak 3 yedik ya. Şaka maka 3 yedik. Şaka maka 3 yedik arkadaşlar. Bu takım 3 yenmez.
Arkadaşlar 3-1 gerideyiz. Hadi Sakarya, hadi Sakarya.
3-2 yaptık be.
Comeback mi? Hadi comeback, comeback.
Comeback
be. Comeback'in arasını yaptık.
3-3.
3-0'dan 3-3. Bu bizi comeback. Ligin dördüncüsüne karşı yaptık ki biz bunu. Bunu arkadaşlar. Ligin dördüncüsüne karşı inanılmaz bir comeback ve
İlk 7'ye girdik.
Arkadaşlar ikinci maç Manisa Spor. Hadi lan şu Manisa'ya değinin çocuklar, hadi. Şu Manisa'ya değinin. Manisa, Manisa, Manisa.
Oğlum siz comeback yapmışsınız. Size mi yeneceğiz lan?
Hadi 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 Sakarya hadi. Comeback yok bu maçta. Fark var. Comeback falan yok. Adamlar bizi kilitledi. Kardeşim ben bunu derim ben bu maç.
İşte arkadaşlar bu maçı Sakaryaspor maçı da tam bir rezalet. Sakaryaspor olarak ligde 9. Orta sıra takımıyız. Ben direkt Süper Lig'e çıkmayı planlamıyorum zaten. Evet ama en azından sonuncu olmayalım yeter. Hadi lan. Kim kullanır? Sen kullan. Burak Süleyman. Topun başında hazırlandı. Burak. Hadi Burak. Burak Süleyman. Burak Süleyman'la 1-0 öndeyiz. Sakaryaspor olarak 1-1 oldu. Nazar değdirdik. Çok kötü nazar değdirdik takıma.
Battık ya. Battık battık. Bandırma bizi bandırdı çağıracağına. Ne yapayım ben bu oyuncuya?
Bolu Spor'la oynuyoruz. Muhammed attı. Muhammed. 1-0 önderliğimiz sürüyor. Direkt nazar değdirdik. Şimdi Bolu atar bize, izleyin. Bu taktik arkadaşlar. Bak nasıl atamıyorlar. Ben ne yapıyorum? Atamadıkları için aşırı alıyorum ve kazanıyorum.
Arkadaşlar Bolu bize onlar
iyi bir dayadı bize. Zor olmaya devam. De bir anda 11. liğe döndük.
Altay değiştir.
Fred attı. Muhammed attı. Muhammed tekrar attı. Sarıkaya attı onlar da. Süleyman attı arkadaşlar tekrardan. Nalepa attı. Ve Altay'ımıza 5 attık. 5.
Katılmıyorum. Katılmıyorum, katılmıyorum ya. Sana kardeşim. Dur şu girsin ya, ne yapak.
Hadi Sakaryaspor, Erzurum'u yenin. Alın şu maçı, koparın gelin. Hadi Sakarya, hadi. Hadi. Maçı kaybedersek arkadaşlar video bitecek. Öyle bir iddia koyuyorum. Ve kaybedeceğiz arkadaşlar maçı. Ve arkadaşlar sizin için yumuşağı aldım.
1.55 boyundan çantası var onun.
Ve arkadaşlar lig bitti gibi. Ve sezon bitti galiba. Arkadaşlar sezon bitmiş. Ve Sakaryaspor'la ilk sezonumuzda kalmadık.